İyi günler diliyorum. Bugün videoyu biraz daha geç bir saatte koymayı düşündüm. Çünkü biliyorsunuz bugün salı ve salı günü grup toplantıları var. Tabii en çok merak ettiğim Tayyip Erdoğan'ın eğer grup konuşması yapacaksa burada ne söyleyeceğiydi. Malum Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump bir gün önce yenilir yutulur olmayan bir tweet attı. Ve bu tweet dedi ki eğer Türkler Kürtleri öldürürse Türkiye'yi ekonomik olarak mahvederim diye. Yani çok ağır bir laf, ekonomik olarak mahvederim. Bir kere şöyle bir gerçek çıkıyor. Demek ki Amerika eğer isterse Türkiye'nin ekonomisini mahvedebilecek güçte ya da böyle bir oyunu oynayabilecek tıynette, bir kere bunu gösteriyor. Benim tabii en büyük merakım, dün de size söyledim. Yani bu tam bir can simidi gibi geldi. Çünkü AKP iktidarı, özellikle Tayyip Erdoğan yeniden işte dış güçler bakın bizi nasıl yıkmak istiyorlar, Amerika böyle yapıyor diye dışa başka içe başka konuşarak seçime kadar durumu götürecekti. Bugün hiç bunlara da gerek kalmadı. Amerika ile çok güzel anlaşma yaptılar belli ki. O da bir garip, o da soru işaretleri taşıyor benim kafamda. Zannediyorum pek çok kişinin de taşıyordur ama tabii bunu dillendirmek o kadar kolay olmuyor. Özellikle yandaş medya için buradan nasıl bir zafer çıkarılacağı herhalde düşünülüyordur. Ben yarın sabahki gazetelere, bir de bu akşam tabii televizyon haberlerine dikkatle bakmak istiyorum. Yani herkesin çok büyük bir kükreme beklediği bir anda alışılmışın çok dışında iktidar, başta Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün ekibi tamamen yelkenleri suya indirmiş vaziyette, adeta Amerika'ya teslim olmuş vaziyette. Şimdi normal olarak dünkü o çok ağır sözden sonra Türkiye'nin haddini bil, kendine, kendi işine bak, burası Türkiye, öyle sen bana karışamazsın falan gibi laflar edecekti. Hayır, öyle olmadı. Demek ki bu seferki çok şiddetli bir tepki geldi. Yani bundan endişelendiler. Gerçekten Amerika çok büyük bir oyun oynayabilir düşüncesine herhalde kapıldılar ki hiç kompleks yapmadan tamam merak etmeyin ne istiyorsanız onu yapacağız havasında. Çünkü neden? Tayyip Erdoğan yine alışılmışın içinde son derece yumuşak bir şekilde ve asla Trump'ı eleştirmeden sadece o tweet bizi biraz üzdü ama deyip Sayın Trump'la tarihi bir uzlaşmanın adımını attık, aramız çok iyi dedi. Şimdi Brunson buraya geldi. Size daha önce konuşmalarımda söyledim. Brunson buraya geldi, görüşme yapıp gitmedi. Brunson dedi ki kardeşim Suriye'de kendi başınıza operasyon falan yapmaya kalkmayın. Özellikle orada bizim de destek olduğumuz, bizimle birlikte çalışan Kürt gruplara, onlar öyle diyorlar, terörist demiyorlar. Kürt gruplara dokunmayacaksın. Bizimkiler anladığım kadarıyla tamam tamam sen merak etme hadi bakalım kış kış dediler. Ertesi gün gazetelerde, televizyonlarda Brunson'un koltuğunun altına dosyayı verdik, gönderdik. Soğuk duş. İşte Tayyip Erdoğan görüşmedi falan. Şimdi Brunson tabii Amerika'ya gidince bilgi veriyor. Çünkü ulusal güvenlik danışmanı, yani Beyaz Saray'da oturuyor bu adam. Ve diyor ki büyük ihtimalle ya başkan, yani bunlar böyle diyorlar ama bunların sağ solu belli olmaz. Şunları senin bir gürlemen lazım. Ve nitekim Trump pek alışık olmadığımız biçimde Türkiye'ye ayağını denk al yoksa ekonomik olarak mahvederim deyiverdi. Şimdi bugünkü Tayyip Erdoğan'ın meclis kürsüsünden, kendi grup toplantısındaki kürsüden anlattığından anladığımız kadarıyla bir kere Trump'la arkadaş ne oluyor ya böyle neyi mahvediyorsun falan gibi bir muhabbet hiç olmamış. Tam tersi daha önce İbrahim Kalın ve Altun tarafından dile getirilen Kürtler bizim kardeşimizdir, biz onların hamisiyiz. Orada Kürtlere değil biz PKK ile derdimiz, efendim terörle derdimizi söylemiş. Ama karşı taraf kardeşim sen kendi teröristinle uğraş, oraya girmeye kalkma demiş bir kere. Şimdi onu Tayyip Erdoğan bir tür hani çok uzlaştık biliyor musunuz? Bu Amerikan başkanı beni zaten çok seviyor. Onunla aramızda çok iyi diyebilmek için işte Amerika'nın çekilişini konuştuk. Orada daha sonra ne olacağını konuştuk. Uzun vadede işbirliğimizi, orada başka neler yapabileceğimizi konuştuk gibi aslında hem ipe sapa gelmez hem de hiçbir anlamı olmayan açıklamalar yaptı. Görünen o ki Türkiye bu sefer Tayyip Erdoğan Amerikan devletinin karşısında kendini çok güçsüz gördü. Ha, şimdi bu demek değil ki tabii hani bu boyun eğmiş olmayı ki başından bu yana zaten bu iktidar Amerika'ya boyun eğiyor, Avrupa'ya boyun eğiyor. Ama ilk defa bu kadar net bir şekilde açığa çıktı. Fakat bunun tabii kamuoyuna yansıması pek kolay olmayacak. Çünkü yandaş yalaka medya göreceksiniz. Yani buradan bir destan çıkaracak. İşte Amerika'ya da Tayyip Erdoğan derhal müdahale etti. Amerika Başkanı yanlışını anladı. Çünkü öyle bir laf var orada mesela. Ya bilmiyor ki adam diyor teröristlerin orada ne yaptığını diyor. Ben anlatınca anladı gibi. Hani akla ziyan artık böyle. Yani hepimizi aptal yerine koyan. Ama işte dönecektir muhalefete ki bugün nitekim öyle yaptı. Bu CHP zihniyeti dedi. Uçak fabrikasını kapattılar dedi. Türkiye'ye sanayi sektörünü, savunma sanayini sokmadılar. Amerika'ya muhtaç ettiler diye gene oraya saldırdı. Ve Amerika'nın yaptığı ağır baskı ve bunun karşısında Türkiye'nin onurunu da kıracak biçimde teslim olmasını hiç dilden dudağa getirmedi. Şimdi burada tabii garip olan bir şey daha var. O da muhalefetin tavrı. Şimdi açık söyleyeyim, Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve şeyi dinlerken Meral Akşener'i, Tayyip Erdoğan'ın onda biri belki %1'i kadar bile değil Tayyip Erdoğan'ın tepkisi. Zannedersin ki CHP ülkeyi yönetiyor. Haddini bil Amerika, gelmeyeyim oraya, kırmayayım bacağını falan gibi böyle ağır laflar, küstah Amerika. Bir şey söyleyeceğim. Bu kaba milliyetçiliğin anlamı yok.
Çünkü burada sorgulanması gereken şudur muhalefet tarafından. Şimdi popülizm yapmaya kalkıyorlar. Yani işte biz dıştan bir saldırı altında kalırsak ve milletçe topyekün olursa bu palavraları kimse yemez. Kimse de buna prim de vermez. Ha, verecek olan da düzeyi çok düşüktür, eğitim düzeyi çok düşüktür. Ne olup ne bittiğini de anlamıyordur. CHP'nin ve muhalefetin yapması gereken çok açık. Arkadaş sen Türkiye'yi nasıl bu hale getirdin? Bunun hesabını soracaksın. Türkiye'nin nasıl itibarsızlaştırdığını, nasıl güvenilir olmaktan çıktığını, onurunun nasıl ayaklar altına alındığının hesabını soracakken bir bakıyorsunuz ben buna pabuç bırakmam, ben size gösteririm, sen kim oluyorsun Amerika gibi zannediyor ki bu CHP. Toplum aa bravo diyecek, bak Tayyip Erdoğan geri adım attı. CHP'liler ise helal olsun memleketi düşünüyorlar. Kimse de böyle düşünmeyecek. Yine diyecek ki bunlar aptal bir kafayla işte kendilerine göya prim yapmaya çalışıyor. Yürü git kardeşim, gene Tayyip Erdoğan bak Amerika ile aramızı düzeltti. Bozma bizim aramızı, başımızı belaya sokma diyecektir. Tayyip Erdoğan kükrediği zaman tersini söyleyen kitleler böyle söyleyecek. Neden? Çünkü Tayyip Erdoğan'a güveniyor, inanıyor. Muhalefete ise bu konuda hele hiç mi hiç güvenmiyor. Onun için CHP'nin artık bu stratejisini değiştirmesi lazım. Böyle büyük projeler, bugün gene baktım. Projeler böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Bunların hiçbirine gerek yok. Halka güven verin kardeşim. Halka kendinizi inandırın. Samimi olun. Dokunun deyince ev ev gezip de böyle saçma sapan efendim hoş geldik, hoş bulduk falan değil. Hayatına gireceksiniz. Metro istasyonlarında, metrobüs istasyonlarında dolaşacak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Ankara'da öyle. Oralarda gidecek. Bu metroların çalışacağını, metrobüsün çalışacağını, suların akacağını, doğalgazın aksaksız olarak evlere ulaşacağını, elektriklerinin kesilmeyeceğini, çöplerinin toplanacağını anlatacak. Toplu ulaşıma daha önem verileceğini, insanlık dışı otobüs ve metrobüs duraklarının düzeltileceğini anlatacak önce. Ve en önemlisi, eğer bu belediyelerden hizmet alanlar varsa, yardım kabilinden hizmet alanlar varsa onlara da bunların asla kesilmeyeceğini, hatta geliştirileceğini ama aynı anda istihdam yaratılarak insanların bu tür yardım almaktan da kurtarılacağını anlatmalı. Yoksa direkt ben sana iş bulacağım, yardım almayacaksın dediğin zaman adam diyor ki kardeşim bak ben buradan yardım alıyorum, kusura bakma ama ben sana oy vermem. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi artık bu goygoyculuğu, bu popülizmi, bu vıcık ve sığ kaba milliyetçiliği bir kenara bırakıp hakikaten Türkiye'nin yönetimine talip olacağına hepimizi inandıracak, güven sağlayacak, Türkiye'nin onurunu, haysiyetini yukarılara çekecek bir tavır içinde olduğu konusunda hepimizi ikna etmeli. Aksi takdirde Tayyip Erdoğan bütün baş eğmesine, Amerika'nın bütün isteklerini yerine getirmesine ve adeta Türkiye'yi Batı'nın ve Amerika'nın bir oyuncağı haline getirmesine rağmen hem kahraman edasıyla hem bütün dünyaya kafa tutan, dik duran, yiğit bir Anadolu evladı gibi rol oynamaya devam edecek. Ama CHP bu tavrını sürdürmez de gerçekleri hakikaten anlatmaya başlarsa o zaman foyada dökülecektir.
Bugünlük bu kadar. Yarınki gelişmelere göre herhalde bir sohbet daha yaparız sizlerle. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum.